İsmail Saymaz, Isparta Belediyesi C H P'li olsaydı. Ne Cumhurbaşkanı Erdoğan sabah üçe kadar uyumayıp karın yol açtığı felaketi takip etti, ne İçişleri ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanları özel jetle şehre geldi, ne mobeselerde belediye başkanının izi sürülüyor, ne iktidar medyası kilitlenmiş bir otoyoldan canlı yayın yaparak belediyeyi suçluyor. Hiçbirinden çıt çıkmıyor. İstanbul'da trafiğin tıkanmasını kıyamet sayan iktidar, Isparta'yı dünyadan koparan kar yağışını bereket diye satmaya kalkışıyor. Oysa kar elektrik nakil hatlarına zarar verdiği için Isparta perşembeden beri karanlıkta. Yarım milyon vatandaşın yaşadığı şehre beş gündür elektrik verilemediği için doğalgaz yanmadı, yer yer sular akmadı. Aslında meteoroloji bir Şubat'ta Isparta ve Burdur çevresinde çok kuvvetli sağanak ve yüksek kesimlerde kar uyarısı yapmıştı. üç Şubat akşamından itibaren dokuz saat kar yağdı. Elektrik nakil hatları kar yükü ve buzlanmadan ötürü iflas etti. Çünkü Isparta'yı da içine alan Akdeniz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi iki bin on üçte özelleştirilirken ihaleyi kazanan Cengiz ve Kolin ortaklığı teknolojik yatırım sözünü verdiği halde hatları yer altına indirmedi. Bu da gösteriyor ki elektrik dağıtımının özelleştirilmesi ne ucuz enerji tüketme ne de enerjiye erişim bakımından faydalı oldu. Halkın çıkarı elektrik dağıtımının kamusallaştırılmasından geçiyor. Gel gelelim kar altında kalan ilk kurum AYEDAŞ ise ikincisi de AK Partili Isparta Belediyesi oldu. Ayasofya ve Taksim Camisi ibadete açılırken tonlarca gül suyu döken belediye kendi şehrinin sokaklarına tuz dökemedi. kırk beş santimetrelik karı bile kaldıramadı. Köy yollarını açamadı. Başkan Şükrü Başdeğirmen özür dileyeceğine, affını isteyeceğine pişkinliğe vuruyor. Diyor ki, tarihimizin en büyük kuraklığını yaşadık. Bunun karşılığında çok güzel bir bereket var. Bazı zorlukları beraber yaşayacağız. Sonra yıl boyu kuraklık korkusu olmadan hayatımızı idame ederiz. Allah'ın izniyle bereketli yağışlar devam etsin. AK Partili başkan kendi beceriksizliğiyle büyüyen felaketi bereket sayıyor. Haliyle Ispartalıların karanlıkta kalmaları kader, ayazda titremeleri ilahi bir imtihan, bir bardak suya muhtaç hale gelmeleri Allah'ın takdiri oluyor. Ölüm mü? Karın fıtratında var diyen çıkmadı henüz. Fakat bir hayli yaklaştılar. Otopsi mi yaptınız? Yalvaç'ta yaşayan yetmiş yaşındaki Ramazan Nazlı yatağında ölü bulundu. Yaşlı adamın donarak ölmüş olabileceği ileri sürüldü. Valilik evin elektrik akımının faal ve sobanın kurulu olduğunu ancak kullanılmadığını açıkladı. Son nefesini verirken yanında olmadıklarına göre o anda elektrik olup olmadığını valilik nereden biliyor?
Açıklamada Nazlı'nın aklen malul olduğu, komşularının yardımını kabul etmediği ileri sürülüyor. Hani utanmasalar adam delinin teki, Ayaz'da sobasını yakmayıp ölmeyi seçti diyecekler. Baş değirmense adli tıp uzmanlığına soyunup normal ölüm diye açıklama yapıyor. Bu talihsiz ölüm İstanbul'da yaşansaydı Cumhurbaşkanı cami avlusunda bir elini Nazlı'nın tabutuna dayayıp İmamoğlu'ndan hesap soruyor olurdu. Gaz lambası devri. Erdoğan muhalefeti sizin hayatınızda sadece mum vardı mum, gaz lambası vardı diye eleştirdikten birkaç gün sonra Allah'ın işine bakın ki Isparta karanlığa gömüldü. Evet, ne hale getirdiklerini gördük. Beş gündür Isparta mumlar ve gaz lambalarıyla aydınlanıyor. Telefonlar, otomobiller de şarj ediliyor. Sen misin bin dokuz yüz yetmişlerin petrol krizinde Türkiye'deki kuyrukları diline dolayan? Isparta'da elektrikler kesik olduğu için doğalgaz yanmıyor. Ispartalılar evde tüp yakıp ısınıyor. Isıttıkları suyu pet şişelere doldurup koynuna sarıyor. Tüp kuyrukları var. Vatandaş bakkalda mum arıyor. Kimileri yıllar sonra kömür sobası kurmuş. Eskiden hastalar köpeklerin çektiği ambulansla götürülürdü diyen sen misin? İsveç'e özel uçak gönderip Covid'li yandaşını Türkiye'ye getirerek Avrupa'ya parmak ısırttığını savunan iktidar Isparta'nın kenar mahallesine ambulans yollayamıyor. Yaşlılar kat kat yorganlara sarınmış. Hastaların çeneleri zangırdıyor. Bebekler buz kesmiş. Diyeceksiniz ki Isparta'nın hiç mi kabahati yok? Olmaz olur mu? İstanbullular gibi C H P'li bir belediye başkanı seçmiş olsalardı mesele bir gün içinde hallolurdu. Erdoğan şu saatte ayaktaydı. İki bakanını anında özel jete bindirip Isparta Burdur Havalimanı'na göndermişti. Hava şartları inişe müsait değil miymiş? Gerekirse Burdur Gölü'ne inerlerdi. Isparta'nın başkanı C H P'li olsaydı müthiş bereket geldi cümlesinden ötürü şimdi müfettişlere ifade veriyor olurdu. Bahçeli affını istemişti çoktan. Isparta C H P'li olsaydı şehri gül suyuyla yıkamışlardı. Felakette bile partizanlık yaptılar. Isparta Belediyesi yardıma ihtiyacı varken en yakın iki komşusu olan C H P'li Burdur ve Antalya Büyükşehir Belediyelerinin tekliflerini geri çevirdi. Halbuki Burdur Isparta'ya otuz, Antalya ise yüz yirmi altı kilometre uzaklıkta. İlki yarım saat, diğeri bir buçuk saat mesafede. Buna karşın AK Partili Afyon, Denizli ve Konya Büyükşehir Belediyelerinden yardım alındı. Afyon yüz altmış beş, Denizli yüz altmış yedi ve Konya iki yüz kırk kilometre uzaklıkta. Dün Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz'i aradım. Şunları söyledi. Ben Cuma günü başkanı aradım. Yardıma ihtiyacı olup olmadığını sordum. Teşekkür etti. Karayollarından ve diğer kurumlardan araç takviyesi yapıldı. Yollarımız açık, sıkıntı yok. Sadece enerji hatlarında sıkıntı devam ediyor dedi. Ancak biz arayollarda vatandaşın sıkıntı yaşadığına dair bilgiler alıyoruz. Talep edilirse araçlarımızı Isparta'mızın hizmetine göndeririz. Koşu mesafesindeyiz. Bizim başımıza iş gelse önce Isparta'nın koşup geleceğini düşünürüz.
Fakat Isparta Belediyesi'nin düşünmediğini AFAD akıl etti. Süt makinelerinin çalıştırılması için Ercengiz'den jeneratör istendi. Burdur derhal gönderdi. Sonra Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le konuştum. Aradım, ihtiyacınız var mı dedim. Yok dediler diye konuştu. Böcek'in gönderdiği aşevi tırı ihtiyaç yok diye geri gönderilmek istendi. C H P'lilerin itirazları üzerine kabul edildi. Isparta Belediyesi C H P'lilerden yardım aldı dedirtmemek için Ispartalıları mağdur etti. İsmail Saymaz.